Değerli takipçilerimiz, iyi günler diliyorum herkeslere. Sizlere bugün Kumkent tatil sitesinden bir villamızı tanıtımı yapacağız. Bugün hep beraber villamızı görmeye gidelim. Tamam, şimdi araba geliyor.
Tamam.
Değerli takipçilerimiz, işte Çanakkale Biga Kumkent tatil sitesinin sahilindeyiz. İşte deniz, Kumkent tatil sitesi ve kum.
Evet.
Hayat burada güzel. Değerli Selvi Emlak takipçileri, sizleri Çanakkale Biga Kumkent tatil sitesinden saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sizlere bugün Kumkent'te çok güzel iki katlı bir villamızı tanıtacağız. Burası Çanakkale Biga'ya 18 kilometre mesafede, Çanakkale Bursa anayolu otobanına 3 kilometre mesafede. Burası 30 yıllık bir tatil sitesi. Burada yaşam çok güzel. Denize 400 metre uzaklıkta bir evimiz. Sizleri şimdi hep beraber evimizin bahçesini, evimizin içerisini bir güzel tanıtalım, bir sunalım sizlere. Buyurun hep beraber şöyle bir bakalım. Şimdi bahçede ilk önce biri girerken biz bak burada artijen var, hemen bir motorla bir artijen var burada. Suyu yerden çıkarıyor bu bahçeyi sulamak için. Burada böyle 330 metrekare bahçemiz içerisinde 50 metrekare güzel bir evimiz var. Evet, burada palmiye ağaçları çok süper. Buyurun. Burada nar ağacı var. Meyve ağaçları mevcut. Ne diyeceğim?
Çeşit erik ağacımız var.
Bahçemiz büyük arkaya kadar gidiyor. Burada sebzeler ekili. Marullar, pırasalar, maydanozlar. Bakın burada bir hardiyemiz var.
Lütfü abi, gerçekten çok güzel bir yer. Burada da küçük bir bahçe var değil mi?
Bir küçük bahçe var burada, ne kadar güzel.
Ne güzel. Evet.
Burada bir hardiye var, depomuz.
Evet.
Üstünde ben şimdi buradan geçelim. Güneş enerjisi var.
Evet.
Burada bir depo. Evet, ardiye.
Evet.
Dairemize giriş buradan da var. Öbür taraftan da var. Yani iki tane giriş var. Bunlar antraları kapatmışlar, balkonları.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Bak incir ağacı var, üzümler var.
Evet. Lütfü Bey, gerçekten bu ikiz villanın bahçesi,
Evet.
gerçekten çok hoş gözüküyor. Burada aslında mini hobi bahçesi de diyebiliriz.
Evet, burada evet önüne bakın marullar çıkmışlar. Taze soğanlar var, maydanozlar var.
Evet. Çok güzel.
Burada kışın da yaşam var.
Çok güzel.
Marketi var burasının, camisi var.
Çok güzel.
Yola yakın burası.
Çok güzel. Burada iki tane giriş olduğunu söylediniz.
Evet, bir tane burada evet bahçeye çıkış var. Bir de öbür taraftan giriş var. Biz öbür taraftan bir girelim içeriye.
Evet. Tamam.
Güzel gene güzel ev. Yani sıkıntı yok.
Villamıza girdiğimizde bizi bir antra karşılıyor burada. 28 metrekare aşağı yukarı. Kapatılmış balkon burası, daha önce açıktı. Sonra kapattılar burasını. Buradan içeriye giriyoruz. Burada salonumuz var. Açık mutfak bir salonumuz var. Evet. Bayağı bir geniş burası da. Evet, kışın kalmak isteyenler için soba. Evet, odun sobası meşhurdur bizim buralarda.
Maşinga diyorlar buna.
Maşinga, evet bu maşingadır bu, evet ismi.
Evet.
Mutfak burada.
Mutfağı da çok hoşmuş Lütfü Bey.
Evet, çok hoş. Yine hiçbir masrafı yok yani, gerçekten mükemmel bir yer, evet. Yani hiçbir masrafı yok. Hemen alıcılar kendileri oturabilirler. Burada tekrar arka balkon var burada işte. O da kapatılmış.
Evet.
Burada bir 20 metrekare tabi ardiye gibi dediğimiz yer az önce baktığımız yer.
Şurası ardiye gibi kullanılıyordu. Evet.
Burada yine bir küçük deposu var.
Çok güzel.
Yani bir şeyler koymak için. Güzel. Bayağı da geniş burası. Bakın hiçbir masrafsız mutfakları falan yeni yaptırılmış zaten.
Evet. Evet. Çok hoş.
Bak üst balkonlar falan çok güzel mutfaklar.
Çok hoş.
Buradan yukarıya çıkış var.
Öyle mi?
Üst katta yatak odası var. Banyo, tuvalet var. Bak burada bir tane Amerikan klima var.
O süper.
Ama hemen tabii iç, evet iç çok faydalı.
Westinghouse. Westinghouse. Burası banyo.
Burada banyo, tuvalet.
Burası evet.
Burası yatak odası. Burada balkon vardı daha önce. Balkon kapatılmış, oraya bir yatak konmuş. Burada dolaplar var.
Evet. Evet.
Evet böyle. Burada bir yatak odası daha var. Dolapları var içerisinde yaptırılmış. Yerler çok güzel fayans.
Evet.
Evet.
Gerçekten çok hoşmuş.
Gerçekten mükemmel iki katlı villamız.
Kurulumu çok güzel.
Evet. Merdivenler güzel çıkmak için.
Evet. Rahat ve güzel. Burası da maşingalı salonumuz. Evet.
Evet, burası salon. Dolaplar var burada. Üst kata çıkış var. Gayet geniş, ferah.
Ben İstanbul'da evim vardı benim. İstanbul'dakini sattım. Buradan aldım.
Ha, İstemiyor musun buraya gelmeyi?
Şehir hayatına alışmışlar.
Ne güzel şöyle sevse bahçeyi geniş geniş.
Bugün Çanakkale Biga Kumkent tatil sitesinden iki katlı 30 yıllık bir villamızı tanıtımını yaptık. Tatil sitemiz dediğimiz gibi Çanakkale Biga Kumkent Gerlengeç altı dediğimiz yer Kumkent'te 18 kilometre. Gerlengeç'ten de buraya aşağı yukarı bir 3 kilometre mesafede. Çanakkale Bursa otobanına yani 3 kilometre aşağı yukarı. Bu sitemiz 30 yıllık bir site. Ama evimiz çok güzel, temiz, bakımlı ve bahçesi çok geniş, çok ferah. Yani burada yaşam bir farklı. Sizlere YouTube kanalımızdan abone olup takip edebilirsiniz. Bizim daha birçok böyle konutumuz var. Kiralık, satılık Biga merkezde. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın diyorum.